Evet, Fenerbahçe liderlik koltuğunu dört sıfırlık Hatay galibiyetiyle Galatasaray'dan geri aldı. Galatasaray Perşembe akşamı on altıncı hafta mücadelesinde Sivas'a konuk olacak saat on yedide. Bakalım yeni yıla Fenerbahçe mi Galatasaray mı lider girecek? Gerçekten enteresan bir rekabet. Başakşehir iyi bir dönüş yaptı lige. Bugün yine kazandı. Ama Fenerbahçe Hatay maçının değerlendirmesiyle başlayacağız. Sevgili hocamıza karşılaşmayı soracağız. Hakikaten yaz yaz bitmedi hocam <laughs> pozisyonlar.
Evet.
Enteresan bir mücadele. Sonuçta dört sıfırlık bir galibiyet. Kaçan sayısız gol fırsatı Fenerbahçe için tam anlamıyla bir toparlanma, kendine gelme, üst üste gelen o kötü sonuçların ardından E, işleri rayına koyma fırsatı verdi bu karşılaşma. Nasıl yorumluyorsunuz? Neleri ön plana çıkaracaksınız? Neler anlatacaksınız bize?
Tabii dört gün önce e, kaybettiğiniz bir önemli maç ve e, rakibin Galatasaray'ın da kazanmasıyla geriye düştünüz. Sezon başından beri belki de ilk kez değil mi liderliği kaybetmişti belki de. Bilmiyorum da.
Evet, ele geçirdikten sonra evet.
Ele geçirdikten sonra diyelim. Ee, bir de mesela Sivas tarzı bir takım değil. Volkan Demirel'li Hatay'ın e, yumuşak bir takım yani. E, bugün buraya geldiğinde şöyle düşünmüş. bir sıfırda bir, dörde sekizde bir demiş.
dört sıfır. <laughs> Öyle gözüküyor.
Aslında e, Fenerbahçe'nin bir maçta en çok gol pozisyonuna girdiği maçlardan bir tanesi. E, dört tane de gol buldu zaten. E, kolay oldu. Kolayını kolaylaştıran biraz da Hatay oldu. Ama kolay değildir tabii. Trabzon'dan geliyorsunuz. Mental olarak da yorgunsunuz ama tabii taraftarın da takımının yanında olması nispeten diğer maçlara göre Hatay'la oynaması da Fenerbahçe için önemliydi. Bunu da hemen maçın başında skor avantajıyla Hatay'ın da rahat oynamasıyla aşağı yukarı on on iki tane pozisyonu var Fenerbahçe'nin.
Çok rahat hocam.
Say say bitmez.
Çok rahat. Evet.
Şöyle söyleyeyim, e, Arao önderliğinde diyelim. Yani Fenerbahçe'de Ferdi de çok iyi oynadı, birkaç oyuncu daha vardı. Ama bugünkü riskli veyahut da Jesus'un istediği oyunda Arao'yu niye aldığını bence özellikle dörtlü oynadığı zaman önemli oldu.
İki ağır stoperle.
Aslında dörtlü oynamıyor, ikili oynarken diyelim. Çünkü Fenerbahçe'nin kalbi tabii ki forvetleri gol atacaktır, atıyor da iki tane beki. Özellikle Ferdi ve Osayi birlikte oynadığı zaman. Bu aslında mesela dengeli maçlar için kolay bir savunma değil. Veya ikinci bölgede iyi pas yapıp forvet arkasına atılan toplarda.
Hep söylüyorum, gülü seven dikenine katlanır. Fenerbahçe çok pozisyona giriyor. Hatta ikinci yarının başında da iki tane pozisyon verdi.
Evet. El Kabi.
Ee, ilk yarıda da iki tane verdi. <clears throat> Ama Fenerbahçe'nin e, özellikle evinde oynadığı maçlar böyle geçecektir ve şu anda da kaç golü var? kırk mı oldu Fenerbahçe?
Artı yirmi üç oldu galiba.
Yok, golü, golü kaç oldu? kırk mı oldu?
otuz dokuz kırk oldu.
kırk, evet.
E, yirmi dört oldu tabii. kırk gol attı, on altı gol yedi.
Evet, şimdi on beş hafta itibariyle çok ciddi bir sayı ve üç maçta herhalde gol atmamıştı. E, Trabzon, Beşiktaş, Konya maçlarında galiba.
Konya bir sıfır.
Evet. Yani on iki maçta atmış oldu. Öyle düşünmek lazım. Diğer maçlarda kırk gol.
kırk gol.
Ee, dolayısıyla Fenerbahçe'nin böyle bir galibiyete ve morale ihtiyacı vardı. Takımın bir toparlaması lazımdı. Mesela iyi takımlar travmaları çabuk atlatmaları gerekir. Büyük takım öyle oluyorsunuz. Mesela Başakşehir'de yedi sıfırlık araya girer, girdikten sonra iki maç kazandı. Çok önemli. Emre Belözoğlu'nun da orada takımın da iyi bir kadro ama bu kampta mental olarak da hazırladığını görebiliyoruz.
Yine toparladığını.
Bunlar önemlidir teknik direktörler için. <clears throat> Fenerbahçe'de bugün zaten, şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Fenerbahçe'nin bekleri burada oynadığı için ikili kalıp Ferdi, Arao, Osayi üçlüsü oynuyor aslında. iki üç üç gibi.
iki.
Çift santrfor oynuyorlar. Çift santrforlardan bir tanesi de genelde ke- genelde kenarlara falan kaçabiliyorlar. Bunu daha çok Batshuayi yaptı ama daha çok King daha fazla giden bir oyuncu.
Evet, özellikle sola deplase olması.
Özellikle Pedro'nun sakatlığı, Valencia'nın da Jesus'un maç öncesi röportajında söylediği gibi dizinde biraz sıkıntı olduğu için de bir gün lazım olur. Serdar gidiyor diyorlar ya demiştim ben. İşte lazım oluyor Serdar'da.
Evet.
Hele hele bir şey söyleyeyim mi? sıfır sıfır giden oyunda, oyun sonlarında mağlupken de lazım olacak Serdar.
Tabii. Doldur boşalt da.
Fiziğinden dolayı ve e, çok da maç oynayacağı için Ziraat Kupası, Avrupa Kupası derken bu Serdar'la vedalaşmamak ne kadar önemli. Bak Pedro yok, şey yok, bir de ikisi yok.
İkisi birden, aynen.
Fenerbahçe bugün hak ettiği galibiyeti, hak ettiği farkı da bence buldu ve morallendi. Tabii ki önünde e, bir maç daha oynayıp Ant- Antalya'ya mı gidiyor Fenerbahçe? Daha sonra da
Antalya deplasman, sonra Galatasaray.
Galatasaray'la oynayacak. Galatasaray'ın tabii daha henüz Perşembe oynanmış maçı vardı. Bugün tabii maçtan önce hesaplayamadığı hocanın şu oldu. Crespo evet cezalı. Zayt'sı kullandı. Zayt'sa bir parantez açalım. Ben yine beğendim. Kötü oynadığı maçı pek hatırlamam. Ve ara verip ara verip geliyor. Yani kolay değildir. Bir oyuncu iyi oynarken kesildi dört beş maç tekrar geliyor. Yine bugün iyiydi. Fakat şimdi eğer siz Zayt'sanız, eğer siz mesela İrfan Can'ın yorgunluğu belliydi zaten.
Kendini iyi hazırlamış.
Gitmiyor. Trabzon'un son bölümünden itibaren mutlak surette mesela ben hoca olsam İrfan Can'ı kesinlikle Galatasaray maçında oynatacaksam Antalya'ya götürmem dahi.
Trabzon'da da çok iyi.
Bak maça dahi götürmem. Dinlen derim ona.
E hocam bir buçuk ay ne oldu yani? Hani sadece maç eksiğiyle bunu, onun da maç eksiği var, onun daha çok maç eksiği var.
Şimdi e, geç form tuttu.
Formunu evet.
Ki tutmuştu form değil mi?
Evet.
Yani Dünya Kupası'na doğru gayet iyiydi.
Form tuttu diyorum. Geç form tuttu işte.
Hı hı.
Sezon başı da iyi oynamıyordu. Sonra toparladı. Kuvvet iyi oldu. Ara yaramadı ona. Ee, oynayarak form tutan bir oyuncu ama şimdi iyi hazırlanmamış devre arası. Belli ki ki Fenerbahçe'nin hem yerli statüsünün olmasın, olmasının dışında böyle büyük maçlarda falan çok önemli bir oyuncu. Duran top vesaire, skor değiştirir, şut at, problem çözer.
Problem çözücü.
O yüzden de bugün bütün oyuncular şöyle düşünelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oyuncunun burada süpürücüsü var. Bildiğin bir de mesela ligimizin en iyi kafaya çıkan oyuncularından bir tanesi. Vurur, savunmada veya hücumda gol attırır.
Tabii.
<clears throat> Ve oyunun son uzatma doksan yedide kontratak oldu. Devamlı ligimizin en iyi oyunculardan bir tanesi Ferdi. Şurada depar attı Serdar'ın pasında.
Götürdü.
Fakat baskıya gene Arao geldi buraya. Ciri Mert Hakanlar falan olması zaman geldi. Hakikaten bugün müthiş top oynadı.
Muazzam bir efor.
Fakat mesela Saido vardı biliyor musun? Aslında çok olağanüstü bir oyuncu değildi.
Evet.
Fakat Galatasaray'da Gerets döneminde müthiş performans gösterdi. Çünkü orayı oynamasını biliyordu. Bu da Arao ikili değil birli oynadığı zaman daha önce Flamengo'da veya işte çalıştığı kulüpte Henrique ile birlikte oynadığı için nerede nasıl duracağını biliyor. Zaten üçlü şekilde kalıyorlar hazırlık başlarken. Ferdi ile Osayi çıkıyor.
O sahayı çıkıyor.
Fakat top rakibe geçtiğinde yani her alana bakın bugün ayağına değmediği bir yer kalmamıştır onun. Buraya basmıştır, buraya basmıştır, buraya basmıştır, buraya basmıştır, kendi ceza sahasına basmıştır. Müthiş oynadı. Bence minimumda on iki kilometre koşmuştur, onu da söyleyeyim. Ee, ve de doğru zamanlama, yani Jesus neden transfer ettiğini bugün bütün çıplaklığıyla gö- görebiliriz.
Ya